Şimdi Allah dostları kendilerini kontrol ettiler. Bir dünyalık ile gönüllerini tecrübe ettiler. Eğer ki dünya ile gönülleri hoşnut olduğu zaman, neşelendikleri zaman baktılar ki zikir çok olmuyor. Ama ne zaman ki hüzünleri arttığı zaman, ahireti düşünmeye başladıkları zaman, korkular arttığı zaman, o zaman daha ziyade efendim zikre mübaderet edip başlıyorlar. Demek ki şöyle diyelim. Mahzun oldukları zaman gönüllerini tecrübe etti. O zaman gönülleri mahzun oldukları zaman saf, yumuşak, ince zikrin tesirini kabul edir bir halde buldular. Kurtuluşun ferah ve neşe, neşeden, ferah ve neşe sebeplerinden uzak, devamlı hüzün içinde olduğunu bildiler. Kalbi dünyanın zevk ve nimetlerinden uzaklaştırdılar. Kim? Allah ehli. Helal olsun, haram olsun, bütün şehvetlere sabretmeyi kalbe alıştırdılar. Tekrar edelim bak, helal olsun. Kim? Allah dostları. Helal olsun, haram olsun, bütün şehvetlere, yani bütün isteklere karşı sabretmeyi kalpte alıştırdılar. Ve dünya nimetlerinin helalinin hesabı, haramının azabı olduğunu, arada kalanların da itabı, yani sert hitabı müstelzim bulunduğu. Demek ki nimetlerin helalinin hesabı var, haramın da azabı var, şüpheli olanların da itabı var. Yarın ahirette azarlanacaktır. Ki bu azarlanmak bir nevi azaptır. Şimdi onlar Allahü Teala'yı zikir ve ona itaatla şehvetin esiri ve köle olmamak sayesinde günün azabından kurtuldular. Yani o günün azabından kurtulmak için kendilerini zikre verdiler. Dünya ve ahiretin hürriyetine ve ebedi saltanatına nail oldular.
Bu şimdi biraz zor oluyor. Biz şimdi geçen derste de söyleyecektik, söyleyemedik. Bir insanın nefsini alıştırıncaya kadardır, bir zorluğu vardır. İlkin nefis zikre yanaşmaz. Bu neye benzer biliyor musunuz? Mesela şimdi avcılar var. Avcılar Şahin ismindeki kuşu tutup da kendilerine itaat ettirmeleri için onu yakaladıkları zaman tutuyorlar, evlerine götürüyorlar. O şahini kendilerine terbiye etmek için. Ve insanoğlunun nefsi şahin gibi aynen kuş. O şahini terbiye ettikleri zaman şahini tutuyor, gökteki uçan kuşu gösteriyorlar, şunu tut diye. Gökteki kuşu tutup getiriyor yani şahin. Ama şahini o duruma getirmek için nefis terbiyesinin misali budur. Şahini tutuyorlar ilkin, gözlerini dikiyorlar. Yani bayağı bildiğin iğneyle ipliğiyle gözünü dikiyorlar. Günde bir, bir iki gün, üç beş gün aç kalıyor. Gözleri dikilince uçamıyor. Ondan sonra uçmadan ümidi kesiliyor. Aç kalınca da ondan sonra ona et veriyorlar. Ondan sonra eti, eti verirken sahibi sesini veriyor o yani Şahin'e. Şahin'e sesini diyor ki gel şu eti ye diyor. Ondan sonra o tabi gelemiyor. Sahibi ona diyor ki gel şu eti ye deyince anlamıyor tabi kuş. Eliyle götürüyor, yediriyor yani. Ondan sonra kuş acıkınca eliyle götürüyor, yediriyor. Ondan sonra yavaş yavaş sahibinin sesine alışıyor. İlerideyken gel şu eti ye dediğindeyken gelip ondan sonra eti yemeye başlıyor. Yani sahibinin sesine ne yaptı alıştı. Ama ilkin onu alıştırmak için gözlerini ne yaptılar? Diktiler. Gözleri dikti şimdi. Sahibinin sesine iyice alıştıktan sonra artık öyle ki sahibi çağırdığı zaman gelecek, çağırdığı zaman gelecek. Ondan sonra alışınca ondan sonra gözünün dikişlerini açıyorlar. Şahin ezberledi ya, ondan sonra geç şu kuşu yakala diye ya Şahin'i atıyorlar. Ondan sonra kuşu yakalayıp getiriyor. İstedikleri kuşu yakalıyor Şahin. Şah ilkin bu Şahin'e mesela bu terbiyeyi yapmasalardı katiyen Şahin onların onlara itaat etmeyecekti. Aynı nefis de böyledir.
Eğer nefsin gözünü dünya nimetlerinden çeker kapatırsan, meşgul olduğunu biraz mesela kapatırsan, yani her temelli kapatmayacak yapma, o tarafa bakmazsan, neden meşgul, neyle, neyle meşgulsa, dünya tarafına bakmayacak olursa, zamanla yani alıştıracak. Bir hafta on gün dünya nimetlerine bakmayacak. Yani mesela kahveyi seviyorsa kahveye gitmeyecek. Çarşıyı pazarı seviyorsa çarşıya pazara gitmeyecek. Evde, evde avradıyla oturup kalkmayı seviyorsa oraya gitmeyecek. Yani hani neyi seviyorsa nefsine alıştıracak. Ondan sonra o sevdiği şeyleri bırakacak. Ve sevdiği şeylere diyecek ki bunların hepsinden sen neyi seviyorsun? Bunu seviyorsun. Yarın bunlardan ayrılacaksın. Öyle bir şeyi sev ki senden kıyamete kadar yanından ayrılmasın. Bir düşünecek ki Allah'ı zikretmeden başka sevgili bir şey yoktur. Ondan sonra zikre başlayacaktır. Aynen doğanı terbiye ettikleri gibi. Doğan mesela nasıl terbiye edildiyse, yani Şahin bir adı Şahin mesela Arapça, Doğan'ın neresi? Türkçesi. Şahin. Ha. Mesela şöyle diyelim. Bazıları da mesela bu nefis çocuk gibidir. Çocuk ilkin ne yapar? Memeye alışır. Ondan sonra iki yaşına gelince çocuğu memeden ayırmak isterler. Çocuk da memeden ayrılmaz. Bu sefer çocuğa bazı şeyleri yedirmeye başlarlar. Çocuk yemez. Çünkü meme kolayca yiyor. Bütün gıdaları da memeden aldığı için bir türlü ayrılmaz. Ama vermezler. O yemek yememeye ısrar eder. Ben illa yani emecen diye ısrar eder. Yemek yememeye ısrar eder. Yememek yememeye ısrar eder. Ama birkaç gün aç kalınca mecburi ne yapacak? Ondan sonra önüne konan şeyi yemeye başlar. Yavaş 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 kendini alıştırır. Alıştıktan sonra iyice tabileşince, bak yani iyice tabileşince ondan sonra memeye dön desen bile bir daha dönmez. İnsanoğlu da böyle biraz zikre kendini alıştırıncaya kadar zordur. Kendisini zikre, fikre alıştırdı mı ondan sonra nedir? Kolaydır demeye getiriyoruz. Bak Şahin'in şeyini anlattık. Evet. Ondan sonra çocuğunkunu anlattık. Bunlar mesela nasıl böyle Bir hayvanınki de böyledir. Hayvan deyince mesela bir at, eşek. Mesela şimdi kancık eşeğin arkasında bir sıpası var. Sıpa büyüdü, iki yaşına girdi. Ne üstüne bindirilir, ne semer vurdurdur. Ama zorla onu alıştırırsın mesela, semeri korsun, üstüne zorla binersin. Zorla semeri korsun, alıştırırsın. Bir iki semeri devirir. Ondan sonra bakar ki, aa, eşeklik demek böyle demekmiş diye. Ondan sonra eşek olsun, at olsun, at ilkin dizgini kabul etmez. Eğeri kabul etmez. Binilmeyi kabul etmez. Atı biraz zorlarsın. Ondan sonra binersin. Eğeri de vurursun. Ondan sonra dizgini de takarsın. Binersin. Ama bininceye kadar yani at biraz zorluk yapar. Bunları almada, kabul etmede, dizgini kabul etmede, eğeri kabul etmede, binmeyi kabul etmede biraz zorluk çeker ama sonra hoplar, zıplar. Fakat biraz terbiye edilince, yani biraz terbiye edilince ondan sonra bunları kabul eder. İşte insanoğlunun nefsi de aynen şahin gibi, çocuk gibi, çocuğun memeye, memeden boşlamadığı gibi veya anladığım bu at gibidir. Terbiye ettikten sonra artık kendiliğinden yanaşır, semeri de vurursun, eğeri de takarsın, dizginle de, dizginine de istediğin gibi dizginlersin atı, atını. Hayvan da böyledir, çocuk da öyledir, şahin de öyledir. İnsanoğlunun nefsi de böyledir. Nefsi alıştı mı? Şimdi geçenlerde ben dedim ki, gece dedim namazına kalkmak istemez. Ama onu alıştırmaya başladın mı, vallahi yemin ediyorum o seni kalk kalk namazını kıldır diye geceyi kaldırır sana namazını kıldır yatırtmaz. Alıştırıncaya kadardır. Zikir de böyledir. Bir iki ay zordur. Ondan sonra mesela bak. Şimdi adam dört ayda bir terfi ediyor zikir iki bin mesela değil. Dört ayda bir iki bin, dört ayda bir iki bin. O dört ayda zor alışıyor nefis. Ondan sonra eğer hakiki dört ay çekecek olursa dört ay, dört ay, dört ay, her ay dört ay çektikçe zikire alışır. Öyle bir gün gelir ki zikirsiz duramaz. Bir yere gitse bile orada zikirsiz duramaz. Ben bu zikri yapamadım diye en büyük dünyanın safalı, en güzel safalı yerinde de ben zikir aldım ya, arkadaşlarla mesela yaylaya gezmeye gittik, işte şenlik şamakta yapacağız diye zikrimi yapamadım diye o dünya bana dar geldi.
Ben duramayacağım diye bıraktım gittim şey evime. Zikrimi yapacağım diye, tamam mı? Yani şimdi bunun manası zikir alışın, yani zikre alışıncaya kadar nefse böyle zor gelir. Alıştıktan sonra o seni kendi oturdur zikre yani demeye getiriyorum yani. Bak üç tane misal verdim. Tamam mı? Bu üçünü unutmayacaksın. Neyin terbiyesi? Şahinin terbiyesi, çocuğun terbiyesi, emen ve terbiyesi, atın terbiyesi. Bunlar ilkin kabul etmezler. Fakat kabul ettikten sonra da ondan senden ayrılmazlar. Mesela çocuk em, emmeyi bırakmaz. Yani memeyi bırakmaz. Ama sonra yemeğe alıştığı zaman ona bir de emeği ver, memeyi versen bile ne yapmaz? Almaz. At kabul etmez ilkin. Sonra mesela kendiliğinden yanaşır. Hatta yani üstüme binmiyorlar diye üz, üzülürüz bile yani. Anlatabildim mi? Bazı atlar vardır böyle üzülürler üstümüze binmiyor diye. Hiç benim üstüme binmedikten sonra ben ne yapacağım diye böyle. İşte aynen insanoğlunun nefsi de böyledir işte. Nefs alıştırıncaya kadar. Nefsi alıştırdı mı ondan daha güzel bir şey yoktur. Evet.